Üçüncü periyot. İkinci yarı. Oyun başladı. Ares'te. Deniz Efe. Deniz Efe 1'e 1'e gitti içeri. Deniz Efe sol turnikesi olmadı. Aras aldı reboundu, hızlı hücum Aras'la. Parlayan Yıldızların Aras geldi. Olmadı. Tekrar aldı reboundunu Aras. 3 kişi var sırtında Aras'ın. Aras döndü. Kayra. Kayra şutu var. Yaptı basketi. 27-21 skor. Farkı 6'ya indirdi bu basket. Deniz Efe ve Ares. Ares hücum alanında. Ares gitti Ömer'in yanından. Sağ turnikeyi bıraktı yine. 29-21 skor. Aras başlattı oyunu. Kayra, Aras. Hızlı hücum. Parlayan Yıldızların. Aras. Aras. Koca Çınar var karşısında. Aras turnikesi olmadı. Rüzgar. Rüzgar döndü ama Deniz Efe kazandı. Bıraktı Ares'in önüne. Ares yine geliyor. Topu kontrolünü kaybetti ama Deniz Efe. Deniz Efe. Deniz Efe döndü Ares. Ares yüklendi. Ares bir turnike daha olmadı. Tekrar aldı reboundunu Ares. Çıkardı pasını Berk'ten önce Rüzgar. Top oyun dışında. Ares başlayacak oyuna. Can. Can döndü. Can içeri gidemedi. Topu kontrolünü kaybetti. Kayra, Aras önde. İstedi pası aldı. Aras. Aras önce fake, ardından basket. Aras. 29-23. Pas yüksek Deniz Efe'ye. Deniz Efe gönderdi Can'a hücum alanına. Can geçti rakibini. Can bıraktı pasını. Koca Çınar şut olmadı. Kayra. Can yapıştı topuna. Kayra, Can. Mücadele paylaşılamayan top kararı var. Hücum sırası Parlayan Yıldızların. Petna'da Kıvanç geldi oyuna. Koca Çınar oyun kenarında. Aras başlattı oyunu. Kayra ile birlikte Aras. Kıvanç karşısında Aras. Aras indi dibe kadar. Aras uyuttu. Şut olmadı. Çekti topu Rüzgar ama top oyun dışında. Rüzgar geri dönecekmiş gibi uyuttu savunmayı. Tekrar Aras bastı gaza. IQ 150 adamda. Ne 150 az ya. Değil mi? 350. <laughs> Yok ya, 150 hiç fena değildir.
Bu yaş için 150 konuştum, kullandım. Aslında cevher adamlar. Deniz Efe. Ares. Ares geldi. Ares indi Ömer'in yanından. Faul düdüğü var. Ares 2 serbest atış kullanacak faul çizgisinden. Ömer faulü var. Parlayan Yıldızlar'da Ömer'in ikinci faulü bu. 7 dakika 31 saniye kalan süre 3. periyot. Ares 30. sayısını yaptı takımının. 30-23 skor. İkinci atış onu da yaptı. 31-23. Çınar geliyor oyuna. Çınar oyun kenarına gidiyor. Çınarlar yer değiştirdi. Aras Kayra'ya bıraktı. Aras tekrar aldı. Hücum alanında Deniz Efe karşıladı Aras'ı. Aras Kıvanç geldi karşısına. Aras gitti. Aras turnikesi olmadı. Ares aldı reboundu. Ares solunda Kıvanç var o. Deniz Efe oynadı. Deniz Efe. Ares. Ares. Ares gitti. Hayda. Niye geri döndün abi? Kayra. Kayra pası var. Çınar yüksek pas. Aras blok geldi Deniz Efe'den. Kıvanç ona da blok. Aras'tan. Aras çıkardı oradan topu. Aras zorlayacak içeriği. Faul düdüğü var. Kıvanç. Üçüncü oldu Kıvanç faulü. Aras 2 serbest atış kullanacak. Üçüncü faul oldu. Şöyle göstereyim. Kıvanç zaten toplam 5 faul var. 3'ü Çınar'dan. Aras'ı ilk atış olmadı. İkinci atış olmadı. Deniz Efe dokundu. Ares kazandı topu. Ares gönderdi Can'a. Can indirdi Kıvanç'a. Kıvanç bir fake. Ardından basket. Faul de yapar, sayı da yapar o adam. 33-23 skor. Aras pası var. Hücum Kayra'yla. Kayra döndü. Çınar. Çınar gitti. Çınar döndü. Aras. Aras top elinden çıktı. Oyun dışında, savunmadan dışarıda.
Aras başlayacak yeniden oyuna. Parlayan Yıldızlar hücumu devam edecek ama öncesinde oyuncu değişikliği geldi. Pas Çınar'a. Çınar. Deniz Efe bloğu var. Deniz Efe önde bomboş. Mateo oyunda şut olmadı. Tekrar aldı Mateo. Mateo döndü Deniz Efe. Deniz Efe. Şut geldi. 3 sayılık. Olmadı. Seken top. Mateo tekrar kazandı. Bir şut daha Mateo. Yine sayılarıyla geldi oyuna. Basketiyle geldi. 35-23 Çınar arka bomboş. Emir. Emir iki kez dribling yaptı hocam. Yanlış mı gördüm ben? Ares. İki kez dribling yaptı. Ares geldi. Ares. Faul çizgisi şut olmadı. Çınar. Çınar bıraktı. Kayra. Kayra gitti hücum alanına. Kayra Aras'la oynadı. Aras yüklendi. Bıraktığı pas Emir. Emir şutu olmadı. Deniz Efe giden arkadaşını aradı. Çınar. Çınar geldi. Çınar bir sağ bir sol yaptı. İçeride bıraktı Mateo'ya. Mateo zorladı. Mateo döndü Çınar'a tekrar. Çınar yükseltti Ares. Ares üçlüğü geldi. Olmadı. Kayra. Hızlı hücum. Parlayan Yıldızların Kayra'yla. Kayra savunma dokundu topuna ama kaptırmadı. Kayra şimdi dönecek. Ares. Aras 3 sayılık atış. Bir taraf steps bekliyor, bir taraf faul bekliyor. Kayra yaptı basketi. Deniz Efe. 35-25 fark 10 sayı. 4 dakika 15 saniye kalan süre 3. periyot. Ares aldı pası. Gitti Ömer'in üstüne Ares. Döndü tekrar Deniz Efe'ye. Deniz Efe. Ares. Ares. Ares içeride. Şut ve basket. Hücum faul bekliyor ama oyun devam ediyor. Ömer'e bak Ömer'e. 37-35 skor. Aras. Aras gitti. Aras zorladı. Şut olmadı. Top sekti. Kıvanç kazandı. Kıvanç nereye bıraktın? Çınar'ın ellerine. <laughs> Aras şut geldi yine. Olmadı. Bir şut daha. Emir yaptı basketi. 37-27 skor. Ters yazdılar sayıyı.
Deniz Efe. Deniz Efe geldi içeri. Turnike Deniz Efe. 39-27. Kayra ve Aras. Aras geldi. Döndü Aras. Bıraktı Kayra'ya. Kayra hücum alanında. Kıvanç karşısında 3 faullü. Aras. Can baskısı var Aras'a. Can faulü. İki serbest atış kullanacak Aras. Bir kez daha faul çizgisinde. Parlayan Yıldızlar'da. Oyuncu değişikliği geliyor. Ata geliyor oyuna. Ata Karabulut. Kim kenara gitti? Can sanırım kenara gidecek. Mi? Yok. Can oyunda. Kenara giden Kıvanç. Alp oyunda bu arada. Parlayan Yıldızlar'da da oyuncu değişikliği geldi. Arası ilk atış olmadı. Aras ikinci ve son atışını kullanacak. Olmadı. Deniz Efe. Hızlı hücum Can. Can Mateo çaprazda biraz gecikmeli pas. Top Mateo'dan oyun kenarında. Aras başlattı oyunu. Ömer'le paslaştı. Aras akıyor. Aras gitti, bıraktı Çınar'a. Çınar şutu olmadı. Deniz Efe çekti reboundu. Deniz Efe faul düdüğü var. Aras faulü rakibine. İkişer faul oldu. İki takımın da Aras'ın üçüncü faulü oldu bu. Parlayan Yıldızlar'da Ares ve Deniz Efe. Deniz Efe kullandı şutunu. Olmadı çemberde seken top Ömer'in ellerinde. Ömer. Parlayan Yıldızlar hücumu Ömer'le. Ömer bıraktı. Aras. Aras üçlüğü var. Olmadı. Emir aldı reboundu. Emir tekrar Aras'ta oynadı. Aras yüklendi içeri. Bir turnike daha. Aras basketi var. 39-29 skor. Bu arada Ata'da bir sıkıntı var. Ares başlatacak oyunu. Deniz Efe. Ares steps yaptı Deniz Efe.
Parlayan Yıldızlar başlayacak oyuna yeniden. Aras bıraktı Ömer. Ömer döndü. Ömer şutu olmadı. Seken top. Alp bıraktı. Şut Emir'den yine olmadı. Deniz Efe çekti reboundu ama Aras. Deniz Efe top dışarıda. Pas. Emir. Emir döndü. Alp. Alp bıraktı. Ömer. Emir. Emir şutu olmadı. Rebound'a Çınar dokundu. Deniz Efe çekti ama dışarıdan çekti kararı var. Maç orada devam ediyor. Tekrar başlattı oyunu Ömer. Pas yüksek içeriye. Topu kazanan Mateo var. Ares. Alfa Ali var. Üçüncü takım faali oldu Parlayan Yıldızların. 1 dakika 9 saniye var artık. Üçüncü periyotta kalan süre. Can. Ares. Ares gitti. Ares bıraktı. Deniz Efe yüklendi içeri. Turnike olmadı. Mateo çekti reboundu. Mateo, Ömer faali var Mateo'ya. Dördüncü faali oldu. Takım faali. Ömer'in üçüncü faali oldu. Aras gibi Parlayan Yıldızlar'da Ömer de 3 faalde artık. Can bıraktı Ares. Ares. Ares topuna dokunan Çınar var. Top oyun dışında. Can başlayacak oyuna yeniden. Can indirdi. Mateo bir kez daha yaptı basketini Mateo. Aferin Mateo. 41-29 Aras geliyor yine hızla. Aras uçum alanında topun kontrolünü kaybetti. Saçını başını yoluyor. <laughs> Olsun aslanım, olur böyle şeyler. Kıvanç geliyor oyuna. Ata Karabulut oyun kenarında. Can, Ares. Ares geldi. Ares, Ares. Ares geçti rakibini. Ares içeride, turnike. Çok yüksek olmadı Deniz Efe. Tamamladı ve yaptı basketi. 43-29. Son 20 saniye 3. periyot. Aras geldi hücuma.
Aras Ömer'e bırakmadı Aras. Son hücum oynamak istiyor sanırım. Son 10 saniye. Aras bıraktı Emir. Emir şutu olmadı. Rebound Ares. 4, 3, 2, 1. Süre bitti. 43-29. 3 periyot sonu. Petna üstünlüğü devam ediyor.